Biz ormuz, orme iyot ürettik.
Hı hı.
Şimdi bir hanımefendi ne denerse denesin hiçbir şey fayda etmiyor, zayıflayamıyor.
Hmm, zayıflama için hanımlar ekran başına çok önemli. <laughs> Zayıflamak için biliyorsunuz her kadın zayıf olmak istiyor.
Şimdi vücudun tiroid eksikliği olursa vücut, çünkü gıdalardan, tahıldan, zepseden, meyveden vitamin alamıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Toprakta kullanılan kimyasal ilaç toprağı zehirliyor.
Hı hı.
Toprak zehirlenirse yediğimiz gıdalardaki zepsede, meyvede, tahılda bor, çinko, mangan, iyot sıfıra yakın.
Hı hı.
Yok. elli yıl önce bir elmada dört yüz miligram C vitamini varken dört miligram, yüzde birine düşmüş.
Varken şimdi ya
Yani elli yıl önceki bir elma günümüzdeki yüz elmaya bedel. Hatta bazı vitaminler muzda E vitamini hiç yok.
ne kadar düşmüş.
Çünkü serada veriyorlar kimyasalı, veriyorlar kimyasalı, muz yiyorum diyorsun ama içinde bir şey yok.
Evet. Ama eskiden ne kadar faydalı onu ben bir seminerde dinlemiştim.
Ve
Artık şimdi hiçbir şeyi yok. Evet, bunun için de hep böyle takviyeler mi kullanmamız gerekiyor?
vitamin yok, mineral yok. Hatta ben birçok, tabii birçok seraya gittim. Hı hı. Türkiye'de dolandım. on altı tane tarım fuarına katıldım.
Hı hı.
Biz tarım ürünleri üretiyoruz. E, ikram ediyorlar. Yiyemiyorum, plastik gibi.
Evet.
Salatalık, domates, biber, buyur ye, buyur ye.
Evet.
Yani nasıl yiyeyim ben bunu? <laughs> Hepsi hiçbir şey yok, yani tadı yok.
Hı hı.
Şimdi toprakta iyot da azaldığı için tiroid bezinin neye ihtiyacı var?
Hı hı.
İyoda, hormon üretebilmek için. Tiroid bezesi şöyle gördüğünüz gibi kalkan gibi bir beze.
Evet.
Bu bezenin iyota ihtiyacı var. Burada T üç, T dört salgılayabilmesi, hormon salgılayabilmesi için. Bu hormonu salgılayabilmesi, iyot yok. İyot ne olursa tiroid eksikliği, hormon eksikliği ortaya çıkar. Bunun eksikliği ciltte kurumaya sebep olur.
Hı hı.
Metabolizma yavaşladığı için üşüme, çok yoğun üşür. Diğer insanlardan farklı olarak üşür. Metabolizma çalışmıyor, enerji üretemiyor. Enerji santralleri yavaşlıyor. Kilo alır, kilo kaybeder. Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok sorun tetikler de işte saç dökülür, tırnak kırılır, bunlar hep bilinen şeyler. Ama Amerika'da yapılan yeni araştırmalarda bu dört gün ben pandemi nedeniyle bunun üzerine araştırma yaptım. Kafayı ona taktım, çözeyim bu problemi. Amerika'da yapılan araş, son araştırmalarda leaky gut, yani sızıntılı bağırsak sendromu, sızdıran bağırsak sendromu dediğimiz bağırsak delinmesi meydana geliyor.
Hı hı.
İyot eksikliği olursa, yani tiroid bezesi iyot yeterince hormon salgılayamazsa Ne oluyor? Leaky gut, sızıntılı, sızdıran bağırsak sendromu. Yani bağırsak delinmiş gibi. Ama böyle gözle gözüken bir delik değil.
Hı hı.
Elektron mikroskopla nanometre çapındaki delikler oluşur.
Evet.
Bu deliklerden her türlü zehir ve mikrop kana karışıyor, karaciğere geliyor. Karaciğer arıtamadığı zehir ve toksik maddeler oraya buraya dağılıyor.
Hı hı.
İkincisi bağışıklık sistemi çöküyor. Çünkü bağışıklık sistemi T hücresi, B hücresi, makrofaj bunlarla mücadele etmekten metabolizma çöküyor. Yani onlar da yeterince üretemiyor artık. Üçüncü olarak mide asidi azalıyor. Çünkü burada bu tiroid bezi nereye bağlı? Hipofiz bezesinin salgılamış olduğu T S H hormonu uyarıyor. Bu da tiroidde ona göre T üç, T dört salgılıyor. E iyot yok. Nasıl hormonu salgılayacak? Hormon azalınca midenin salgılamış olduğu asit azalıyor. Midenin salgılamış olduğu asit azalırsa mide asidi yediğiniz gıdaları sindirmeden ince bağırsağa gönderiyor. Karaciğer tembelleşiyor çünkü karaciğeri uyarmıyor. Karaciğer tembelleşirse ne olur? Salgıladığı safra azalıyor, kalitesi azalıyor. Pankreası uyarmıyor. Pankreasın salgılamış olduğu lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler azalıyor. Yediğimiz gıdalardaki karbonhidratlı, yağlı proteinler sindirilmeden ince bağırsakta ta gidiyor kalın bağırsak.
Hı hı.
İnce bağırsak normal olarak günde dört ila altı litre enzim salgılar. Enzimlerin kalitesi azalır. Böylece ne oluyor? Tüketmiş olduğumuz gıdalar sindirilmeden bağırsaktan hortum gibi çıkıyor dışarı.
Evet.
<laughs> İşe yaramıyor. Bağırsaklar oluyor hortum.
Hı hı.
Hiçbir işe yaramıyor. Buradan yiyorsun, oradan çıkarıyorsun. <laughs> Sindiremiyorsun. Besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi vücut absorbe etmiyor. Etse bile delik delik olduğu için bağırsaktan geçmemesi gereken maddeler bağırsaktan kana karışıyor, karaciğere geliyor. Karaciğer arıtamadı. Bu maddeler oraya buraya dağılıyor. Şimdi bu hanımefendi de çok çeşitli zayıflamak için ürünler kullandı, kullandı. Bir türlü zayıflayamıyor.
Hı hı.
Ben Ankara'da şubemiz açılışında oraya gitmiştim. Şube açılışında tanıştık, konuştuk.
Hı hı.
Ne yapabilirim, zayıflayamıyorum falan filan demişti. Biz ona Ormus İ Y T iyotu.
Hı hı.
İyotu
Hı.
özel bir metotla değiştirdik, dönüştürdük. Monoatomik hale getirdik. Atomik boyutta. Mikrogram içerisinde çok az ama o kadar etkili ki
Hı hı. Ne- Nasıl yani yağlarımı yakıyor,
metabolizmayı çalıştırıyor.
hızlandırıyor. Hı hı.
T üç, T dört hormonlarını sıvı.
Sıvı hal, halde alınıyor değil mi o sıvı?
Ha, şu gözüküyor şu cam şişe içerisinde.
Hı hı.
Böyle bulut gibi görüyorsun böyle.
Hı, evet.
<laughs> Çok çok az. Bu direkt ne yapıyor? Hormonların salgılanmasını artırıyor. Hormonlar artarsa metabolizma çalışmaya başlıyor.
Hı hı.
Cildin kuruması düzeliyor, nemleniyor, üşümeye karşı direnci artıyor, üşümüyor, saçların dökülmesi duruyor.
Hı hı.
Hatta bu hormon yetersizliği erkeklerde estrojen, östrojen hormonu, kadınlık hormonu artıyor, erkeklik hormonu azalıyor. Yani erkeklerde cinsel fonksiyonlar yavaşlıyor, azalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir sürü sorun çıkıyor, sadece bir iki değil. Sayısız sorunlar çıkıyor iyot eksikliği. Bu hanımefendi iki haftada sekiz kilo verdi, hiç kilo veremeyen bayan.
Oo.
Aa, dua ediyorum. Çok çok Allah sizden razı olsun. İlk defa bu kadar etkili ve yan etkisi yok.
Hı hı. İşte o çok önemli.
Burada önemli olan yan etkisi. Şimdi mesela doktora gittiniz. Hipotiroid denir, tiroid, yetersiz çalışırsa hipo. Çok aşırı çalışırsa hipertiroid.
Hı hı.
Yani doktora gittiniz, bakıyor efendim ha, sana şu kadar şu haptan yazıyor. E, bir sürü yan etkisi var.
Hı hı.
Bir bak internetten, bir bak yani. Oo, kırk elli çeşit yan etkisi var. Tiroid hormonları düzelsin diye kullandığı ilaçlar ileride birçok sorun tetikliyor. Oysa bu nedir? Monoatomik element olduğu için herhangi bir yan etkisi yok. Rahatlıkla kullanabilir. Zaten iyot ilk teşhis edildiğinde, bulunduğunda o bin yılın mucizesi dediler. Çünkü bakteri, virüs, mantar, parazit her türlü mikrobu yok ediyor. Doğal antibiyotik.
Hı hı.
Fakat bazı lobilerin, kobilerin falan filan işine gelmediği için bunun üretimini şey yaptılar.
Evet. Hı.
E, şöyledir, böyledir diye karalama kampanyası yaptılar. Çünkü piyasada bunun damlası, drajesi, kapsülü üretip sürülse eczanedeki antibiyotiklerin yüzde doksanı çöpe atılır.
Evet.
O kadar etkili antibiyotik olarak. Yani her türlü mikrobu yok edecek özelliğe sahip. Ha, bununla ilgili klinik araştırma varsa isteyenler PubMed'e bakıp oradan görebilirler.
Hı hı.
Evet.
Evet. Ve ben de bir taraftan bakıyorum iyot e, gıda olarak nelerde var diye.
Türkiye'de on milyon kişide tiroid sorunu var.
Hı hı.
Bunun çoğu hipo, yani e, hipotiroid, yani iyot eksikliği.
Hı hı.
Yüzde sekseni, yani hemen hemen çok büyük kısmı. Diğerleri işte hipertiroid, guatr vesaire, Hashimoto vesaire vesaire. En büyük sorun gıdalardan yeterince iyot alamama.
Alamamak. Hı.
Bu sorun birçok sorun tetikliyor.